Squid Game sezon 3 olması gereken final. Namsu git şunu öldür. Ya sik kafalı Thanos yeter. Namsu değil. Namsu değil adım Namcu. Tamam işte neyse. Şunu aşağı atalım. Butona basalım. Ne butonu lan? Salak mısın? Yoksa dayak mı yemek istiyorsun? Aa, salak mısınız lan? Gelin. Hadi gelin. Ben bu oyunları daha önce oynamıştım. Sizi uyardım. Ama siz beni asla dinlemediniz. Dinleseydiniz şu anda bu parayı alıp siktirip gitmiştiniz. Orospu çocukları. Oyuncu 456'nın avantajı var. Bilmiyorum. Haydi oyuncu 456. Geçen oyun bebeği öldüren orospu çocuğu 323'ü de öldürdün. <laughs> Bebek olmasaydı şu anda oyuncu 456 da yoktu. Bence de. Siktir git sen öldür ya bu şerefsizleri bıçaklarsa. Git dediğimi yap. Tamam lan. Bak. Oyuncu 456 anlaşabiliriz. O bıçağı bana ver. Ve Thanos'u öldüreyim. Ve sonra da bu parayla ikimiz gidelim. Benim amacım para değil. İnsanlık. Ama siz insan değilsiniz. Aa, siktir bak sakin ol. Sakin ol. Elindekini bırak lan orospu çocuğu. Ona ne bak yapabilirsin lan.